Onun zaten keşfete düşmüş az önceki anlattığım. Millet görmüş zaten. Şimdi kardeşim bak yeniden anlat son bu son. Şimdi biz Antalya'ya gittik tamam mı gençler? Neyse. Elini göster. Elimi ne yapacaksın? Daha izler var. Orası sıkıntı değil. Neyse. Antalya'ya gittik. Bu adamı nasıl düşürürüz, nasıl ederiz, nasıl etmeyiz? Adamın evini polisler böyle. Cumhurbaşkanını koruyorlar kardeşim. Adamın hiçbir suçu yok nasıl olsa. Cumhurbaşkanını koruyorlar tabii. Neyse adaletimiz çok iyi olduğu için o taraftan sıkıntı yok. Neyse. Nasıl ederiz, nasıl etmeyiz, bu adamı nasıl düşürürüz? Hop baktım biri dedi ki işte bunun amcasının oğlu, dayısının oğlu ne şey yapmış. Facebook'a telefon ilanı atmış. Bu adamı aradık. Kardeş gel telefon alacağız falan filan. Bu adamı düşürdük. Bu adama rica ettik. Dedik işte ara adamı gelsin. Adam ricamızı kırmadı sağ olsun. Ricamızı hiç kırmadı. Git aradı onu. O geldi işte video falan çektik. Zaten kalan videoları pazartesi paylaşırım. Kurgu. Kardeşim kurgu. Kurgu dediğin şey sen herhalde videoyu izlememişsin. Videoyu izlemiş olsan öyle demezsin. Kurgu için kimse kimsenin eline ateş basmaz. Cız diye ses geliyor orada. Tamam mı? Ya senin beynin yoktur. Ya da videoyu izlemez. Yani başka bir anlatımı olamaz bunun. Bence olamaz yani. Eline sağlık abi. Eyvallah kardeşim. Silah olayı farklı gençler. O olay değil. He, kaldığımız yerden devam mı?
Selamünaleyküm kardeşim. Kaldığımız yerden devam etmeden önce sen yayında Nazlı ile Nilüfer hakkında bir şey demişsin. Doğru mu kardeş?
Evet.
Niye öyle bir şey diyorsun? Hayır mı?
Ne?
Ne oğlum sen sağ tarafına bakıp duruyorsun lan? Abim var. Abine mi soruyorsun? Abinden mi izin istiyorsun? Hayır mı? Niye sen hep sağ tarafına bakıyorsun? Oğlum bak kızların bir daha o kızların ismini ağzına almayacaksın. Duydun mu?
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Söyleme lan, izin vermiyorum. Oğlum bir daha Nazlı ile Nilüfer'in ağzına alırsan senin ağzına, duydun mu?
Şu telefonu tutan tripod var ya.
Konuşma.
O telefonu tutan tripodu hem sana hem Nazlı'ya.
Oğlum tribon çakal seni. Bak canımı sıkma benim ha. Oğlum kızlar bak oğlum.
Hem sana hem Nazlı'ya.
Oğlum bak seni bak sana bak buradan benim canımı sıkma, bana ban yedirttirme.
Sıkılırsa ne olur? Ha, tripoda yeniden otursun.
Konuşma oğlum, hayır mı lan size?
Tamam. Tamam, sıkılırsa tripoda yeniden otursun.
Oğlum hayır mı size?
Okey.
Hayır mı size oğlum?
Okey.
Oğlum kızların ismini ağzına alma.
Okey. Oğlum mazluma ezen kim olursa olsun çıkarım la karşı, boş konuşma.
Oğlum o ağzına alma. Ağzına alma, o kızların ismi senin o ağzın pis pis şeylere benzemez.
He? Nazlı, Nazlı, en Nazlı, en Nazlı, en Nazlı, en Nazlı.
Duydun mu lan beni? Oğlum konuşma. Evet Yağmur. Yağmur. Ne oldu? Yağmur neredesin?
Yağmur gönlümün prensesi. Heh.
Ya senin mi?
Evet.
Ayrıldıktan sonra ben onunla olur mu?
Ya. Ha. Söyle bakayım.
3 senedir manitam yok da fazla yaklaşma.
Söyle bakayım.
Fazla yaklaşma.
Söyle bakayım.
Fazla yaklaşma.
Seninki kalkmıyor ki.
Ne olacak oğlum? Ne olacak?
Kalkmıyor ki.
Oğlum bak.
Kalkıyor mu 12?
Yemin et. Nereden biliyorsun kalkmadığını?
Kalkmıyor ki 12. Çünkü en son kestim ben 12'ni.
Nereden biliyorsun Özdemir kalkmadığını? He? Nereden biliyorsun?
Çünkü en son ben 12'ni kestim Antalya'ya gidince.
O gün çok basmıştım sana. O gün sana çok basmıştım, ondan kalkmıyordur.
Antalya'ya gidince ben 12'ni kesmiştim.
Duydun mu? Al, ilk önce ağzına aldığını da söyle.
<laughs> Kesmiştim 12'ni.
Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm.
<laughs>
Gel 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 gel. Oğlum beni dinle.
He geldim. Bir dakika, bir dakika geldim.
Bir daha Nazlı'yla Lüfer'i.
Şimdi sen şimdi bunu attın ya. Ceza saç kesmek değil kardeşim, özür dilemek, tamam mı?
Evet.
Kaybedersen özür dilersin. Hadi.
Tamam hadi gel.
Babalar gelirse sizde. Nazlı'yı savun.
Arkadaşlar Özdemir'i sevmeyen herkes bu tarafa gelsin. Herkes, herkes. Özdemir'i sevmeyen eminim ki orada çok insan var.
Mustafa Yılmaz eyvallah. Lisa eyvallah. BS eyvallah kral.
Özdemir'i sevmeyen çok insan var. Gelin bu tarafa arkadaşlar.
İbocan eyvallah kardeşim.
Herkes bu tarafa gelsin. Lan oğlum hepsi beğeni, hepsi beğeni, hepsi beğeni.
Ne?
Özdemir'i sevmeyenler bu tarafa gelsin arkadaşlar. Bu arada Furkan İnci.
BS eyvallah.
Furkan İnci sana da basacağım yani, haberin olsun. O dünkü konuşmalarından sonra Furkan İnci, Mert Akkaş hepinize, hepinize bekleyin sıra sıra.
Sen dışarı adım basamıyorsun. Sen kim, millete basmak kim ya?
Kim? Lan ben her gün her yerde geziyorum. Millet çıkamıyor dışarıya.
Abi Merda.
Ben her zaman her zaman geziyorum. Arda bekle Arda. Arda Edoğlu. Oğlum o dün Furkan'la içmişsiniz. Bak bana bak. O Furkan'ın ağzına iyi tut. Yoksa ben bir şeyler yaparım yani, haberin olsun.
Evet bir şeyler yapar.
Bekle.
Evet ağzına alır arkadaş.
Aynen devamlı verdiğim için Özdemir o çok iyi bilir ağzına. Nazlı burada. Nazlı hoş geldin kanka. Arkadaşlar Özdemir'i sevmeyenler bu tarafa gelsin.
Şu kankana söylersen borcusunu getirirse sevinirim kardeşim.
Ne oluyor oğlum? Ney?
Borcunu getirirse sevinirim. Arkadaşım bizden borç para aldı da.
Ne borcu oğlum? Ne borç muhabbeti ne? Ya Özdemir.
Jacuzzi'ye girmek için bizden borç para aldı da.
Oğlum boş yapma lan. Oğlum boş yapma. Kız oğlum karşındaki lan.
Karşısında tamam karşı.
Biraz delikanlı olun lan. Oğlum biraz delikanlı olun oğlum.
Onun da karşısındaki durumu olmayan insanlar oğlum.
Biraz. Oğlum başka birine sallamış lan. Başka bir kıza sallıyorlar oğlum.
Kime sallamış?
Herkes niye yanlış anlıyor?
Kime? Niye herkesin adını alıyor oğlum?
Kıza oğlum.
Durumu olmayan insanların zoruna gitmiş oğlum.
Oğlum sen Nazlı'ya aşıksın ha. Ben biliyorum Nazlı'ya aşıksın.
Ben mi?
Ben biliyorum Nazlı'ya.
Nazlı'ya o yanıyorum.
Vallahi sen Nazlı'ya aşıksın.
Üfle, üfle, üfle. Üfle, üfle, üfle Nazlı'yı getir. Ağlayacağım. Üfle kardeşim, yanıyorum ya. Üflesene. Aşktan yanıyorum.
Aşık olduğunu çok belli ediyorsun.
Babalar üfleyin ekrana.
Ben sana söyleyeyim.
Oo.
<clears throat> Aşık olduğunu çok belli ediyorsun.
Oh, Nazlı'yı getirin.
Ben de Yağmur'a hastayım.
Nazlı'yı getirin. Nazlı'yı getirin.
Ne oldu? Yağmur ne oldu? Yağmur ne oldu? Yağmur.
Aşkından yanıyorum Nazlı'nın.
Neyse kapat konuyu ya. Kapat oğlum konuyu.
Üf, üf, üf.
Kızlar hakkında konuşma. Bir daha da duymayayım. Tamam mı?
Üf, üf, üf.
Bir daha da duymayayım sakın.
Mazlumu ezen kim olursa olsun duyarsın ya, daha çok duyarsın.
Vallahi duyarsam ben de sana basarım Özdemir.
Eren Kaptan eyvallah.
Yanlış anlama.
Sen özür dilemeye hazırlan.
Basarım ya.
O özür dilemeye hazırlan.
Özür dilerim desen ne kaybedeceğim oğlum, ayırmam. Söylürme şimdi.
Bilmiyorum.
Kaybedeceğim şey ne? Ben her türlü sana giydiriyorum. Fark etmiyor ki benim için. Devamlı ben giydiriyorum zaten.
Doğru söylüyorsun. Ben işe giderken takım elbisemi giydiriyorsun karım olarak.
Özdemir kucağımdan inmiyorsun. Burada rol yapma bana şimdi.
Şiirlerin. Arkadaşlar benim manita biraz olgun olduğu için ben genelde kucağına kalkıyorum, öyle yapıyorum onu.
Aynen arkadaşlar, Özdemir'i devamlı farklı farklı şey pozisyonlarda şöyle vurarak. Tayfun eyvallah baba.
Babalar vurun gelsin hele, hele vurun gelsin.
Ya Özdemir seni hiç sevmiyorum ya. Lanet olsun.
<laughs> Ne mutlu bana.
Ama Yağmur'a hastayım.
<laughs> Hasret kimdi ya? Ben de hasrete hastayım da.
Sen yok mu sen de baş.
<laughs> Hasret kimdi?
Oğlum Nazlı'ya aşıksın Nazlı'ya. Nazlı'ya aşıksın sen, aşık.
Hasret kimdi? Lafı değiştirme. Hasret kimdi?
İtiraf et artık. Bak Hasret Mert'in annesi.
Eren Kaptan eyvallah. Aa dur. Hasret kimdi?
Mert'in annesi kardeş.
Senin annendi. Aa tamam.
Vallahi beni dinle.
Tamam. Annelere laf yok.
Kur'an çarpsın.
Yok yok yok. Tamam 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 ağlama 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 ağlama.
Bak bak beni dinle lan. Kur'an çarpsın Mert'in annesi. Bak
Sen annenin ismini mi çıkarıp söyleyek illa ki burada yani? Onu mu istiyorsun? Dur.
Kur'an çarpsın Mert'in annesi.
Tamam.
Oğlum boş yapma lan.
Tamam, annenin ismini çıkarıp söyleyek yani illa ki burada. Sen istedin. Böyle bir şey yapmayacaktım. Asla yapmazdım da. Sen istedin. Bekle. Bekle.
<clears throat> Bir tanesi yok mu gelse bir spor araba atsa sana bir şey yapsam çaksam ne olur?
<laughs> Zirve eyvallah kral adamsın. Bekle can. Bekle.
Ulan ben sende kaç kişi olduğunu görmedim. Sende kaç kişi var lan bu kadar beğeni geldi? He?
Bekle. Senin soyadın neydi lan? Tolga Çalışkan değil mi?
Oğlum senin soy ismin oldu lan. Nasıl unutursun kocanı?
Bekle. Önce özrünü dile bakayım sen.
Kardeş 3 PK demedik mi? Bir PK demedik ki.
Neyse gel hadi. 1. 5 dakika bekle. 5 dakika bekle.
Hayır sen kendi kabul ettin ya. Etmedin mi?
Tamam tamam 5 dakika bekle.
Hadi bul bul, ben çok merak ettim. Bul da bir göreyim ya. Göreyim ya.